Merhaba, yanımda Tolga var. Tolga yurt dışına taşınmış, yurt dışında başarılı bir girişim kurmuş, buna iyi bir yatırım almış ve şu anda yurt dışında yaşamaya devam eden bir girişimci. Çok da başarılı bir girişimci. Benim de çok sevdiğim birisi.
Ben yurt dışına ilk kez bir Erasmus stajı çıktım. O zamanlar öğrenciydim İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde. Yazın burada staj arıyordum. Burada birkaç staj yeri buldum ancak yurt dışına da başvurmak istemiştim. Daha çok bir üniversiteyle bir Ar Ge için bir staj yapabilmek için. O zamanlar tamamen mühendis mentalitesi içerisindeydim. O şekilde İrlanda'da bir üniversiteden kabul aldım. Oraya Erasmus stajıyla. Şimdi normalde yurt dışında staj yapacaksan Erasmus sana bir hibe verebiliyor. Kabul süreçleri oluyor üniversitelerin ya da başvuru süreçleri oluyor. Ona başvuruyorsun. Ondan sonra üniversitede, üniversitenin, karşı üniversitenin veya karşı şirketin insan kaynaklarından kabul aldıktan sonra bunu üniversitene bildiriyorsun. Bu da Erasmus çerçevesinde gitmeni sağlıyor. Bu sayede aylık bir ücret alıyorsun. Geçinmene neredeyse yeterli olacak bir ücret veriyorlar bu sayede sana. Ben de ona başvurmamıştım. Normal stajyer olarak gittim. İrlanda'ya gitmiştim. Ondan sonra aynı yere seneye Erasmus ile tekrarladım. İlk aldığım ödeme çok çok küçüktü ama ikincisi biraz daha iyiydi. Ondan sonra bu Erasmus olayını ben aslında bayağı sevdim. iki bin on dörtte bir daha Riga Teknik Üniversitesi'nde Letonya'ya normal eğitim için altı aylık bir Erasmus eğitim programına gittim. Üniversite öğrencisiyken, yani uzun dönemde üç kez döndüm. Son dönemimi tamamladım burada. Bir yıl uzatmıştım ortalamamı yükseltmek için. Çünkü bir ihtimal yüksek lisans yaparım diye ortalamamın yüksek olması fena olmaz diye düşünmüştüm. Ki tavsiye ederim bunu. Son senemde burada bir girişim projesine başlamıştım. Danışman hocam Murat Aşkar'la beraber bir akıllı ev sistemi tasarlayacaktık. Bir, bir takım olarak dört kişilik bilgisayar mühendisinden, yazılım mühendisinden, elektronik ve haberleşmeden öğrencilerle beraber. Bu projeye devam ettik. Bayağı güzel gidiyordu. Bir yerel bir yarışmada ödül de aldık. TÜBİTAK Big programına başvurduk. O şekilde devam edecekken iki bin on altı Temmuz'da tüm tabii o malum aylardan dolayı tüm yatırımlar durdu. O süreçte ben de hani backup planı olarak yüksek lisans için kabul almıştım birkaç yerden. Yüksek lisansa gittim. Girişimcilik projeme de buradaki akıllı ev sistemi olan Kichkon idi adı. Ona da uzaktan devam etmeye karar verdim buradan bir arkadaşımla. Tabii bunu sürdüremedik. Berlin Tekniğe gittim ilk senemde. Normal eğitim, çalışma o şekilde devam ettim. iki bin on yedi gibi İsveç'e geçtim. İsveç'e göçmeden önce bizim yüksek lisans programımızın bir yaz okulu vardı zorunlu. Profesyoneller ve akademikler için karışık. Internet of Things iş dönüşümü, Business Transformation ile alakalı. Orada şu anki ortamda bir proje geliştirdik. Bir kişi daha vardı. Bu projede şu anki Drive Trust kuruluş sürecinin başına onu koyabiliriz. Ondan sonra tavsiyeler üzerine yatırım programına başvurmamız söylendi. O şekilde bir yatırım aldık. Bir Avrupa Birliği destekli beş tane büyük uluslararası şirketin de katıldığı bir konsorsiyuma dahil olduk. Bu girişimcilik, şu an içinde bulunduğum girişimcilik süreci de bununla başladı. Ama genel olarak hani bir girişimciyi neler bekler sorusuna dönersek iki türlü bakabiliriz. Bir hani bir girişimcinin yurt dışına gidip orada bir girişim yapması gibi bakabiliriz buna. Bir de burada olan bir girişimin, evet benim öyle öyle geçti biraz daha çok.
Senin sürecin de o şekilde geçti.
Veya burada olan bir girişimin yurt dışına gitmesi olarak bakabiliriz. İkincisi biraz karmaşık. Çünkü eğer burada olan girişim burada zaten şirket kaydını vesaire yaptıysa tamamen her şeyi yurt dışına taşıması, özellikle bu girişim ciro yapan, çalışan, markette olan bir girişimse çok çok karmaşık bir iş. O yüzden hani temelden yurt dışında kurulması, orası kökenli olmak istiyorsa çok daha mantıklı. Bunun için neler yapabilir? İlk başta ortada bir girişimci olması lazım tabii ki de. Yani bunu yapmak isteyen bir insan olması lazım, motivasyonu olması lazım ve belli bir finansal kaynağı veya bu finansal kaynağı oluşturmak için bir plan olması lazım. Finansal kaynağı olmayan bir durumda ne yapılabilir? Birçok ülkenin inkübatörleri, akseleratörleri var. Ya da nasıl diyelim bunu? Hani girişimcilik ekosistemleri nasıl? Yatırımcılar var, girişimler var. Kaan'ınki gibi makerspace'ler var. Özellikle hani gerçek bir ürün yapmak istiyorsan. Onun dışında danışmanlar vesaire, akademi. Bayağı geniş bir ekosistem. Bu ekosistemin içindeki iki önemli element, özellikle finansal olarak bir desteğe ihtiyacın varsa girişim yapmadan önce, yatırımcılar ve inkübatör, akseleratör dediğimiz kuruluşlar. Yurt dışına girişim yapmak için çıkmak istiyorsanız ve finansal kaynağınız yeterli değilse bir inkübatör ve akseleratöre dahil olmak en kısa yol. Kuluçka merkezi ve hızlandırıcılarla iletişime geçmekte çok fayda var. Onların programları oluyor. Hem vize, oturum izni bu tarz şeyler için size bir yasal çerçeve oluşturuyor. Hem de bazen size ufak bir yatırım yapabiliyorlar girişiminizi baştan bir iteleyebilmek için. Çok iyi bir fikriniz var ve bunu çok iyi bir şekilde gösterebiliyorsanız o zaman yatırımcılarla da iletişime geçirilebilir. Diğer duruma gelelim. Finansal olarak durumunuz var ve yurt dışında girişim yapmak istiyorsunuz. Bu durumda da ülkelerin kendi yönergelerine bakabilirsiniz. Mesela ne bileyim İrlanda'nın, İngiltere'nin, birçok yerin girişim programları var. Burada bir tekno girişim veya herhangi inovatif bir girişim yapmak istiyorsanız belli bir meblağ yatırmanız koşulunda veya belli bir meblağ banka hesabınızda göstermeniz ve bir planla gelmeniz durumunda kabul edilirseniz o ülkeye bu amaçla taşınıp bunu gerçekleştirmek için destek veren kurumlarından destek alabiliyorsunuz.
Lise öğrencisiyim, üniversiteye gitmek istiyorum, üniversitede girişim kurmak istiyorum. Bu konuda ne yapabilirim?
İlk başta tebrik ederim. Lise öğrencisiyken daha girişimci olmaya karar vermeniz gerçekten çok güzel bir şey. Bunun için yurt dışı mı burası mı tabii ki de çok önemli bir karar. Burada da birçok imkan var, yurt dışında da birçok imkan var. Ancak hani baştan söylemek gerekirse yurt dışında bir lise öğrencisinin ilk gittiği üniversitede girişim yapması burada yapmaya kıyasla biraz daha kompleks olabilir. Lisans döneminde de girişimlere destek veriyorlar ama hani ilk seneden, ikinci seneden çok fazla benim bildiğim kadarıyla en azından bu tarz destekler veya yönlendirmeler yoktur.
Kafasındaki fikri geliştirme konusunda herhangi bir problem yok. Mesela gitti, evet, arka planda onun kafasında bir girişim yaratmak var.
Tabii ki de.
Bunun için doğru insanları bulup onlarla bir ekip kurup projeyi üniversite sonuna kadar geliştirmek gibi bir hedef üzerine çalışabilir.
Tabii ki de çalışabilir. Ancak burada büyük ihtimalle daha fazla faydası olur.
Ona
Çünkü genelde lise öğrencileri mezun oldukları zaman çok fazla bağlantıları olmuyor. Onun dışında o ülkeye uyum sağlama süreci, yeni insanlarla tanışma süreci, dil bazen sorun olabilir. Aileden kopma, onun yaşatabileceği potansiyel travmalar. Hani yurt dışında girişimcilik amaçlı gitmek için liseden başlamak bence biraz riskli. Ama olursa çok daha güzel olur. Çok daha erken başlamış. Nedir?
bir gencin girişimci olduğunu söyleyebilmemiz için neler yapması gerekir, ne olması gerekir?
Ya girişimci bir defa bayağı optimist bir insandır. Hani hayat ona ne kadar tokat atarsa atsın tekrar yüzünü dönüp bir tane daha at e, diyebilen bir insandır. Hani nedirden ziyade bir özelliği oldu bu ama girişimci belli bir girişim oluşturmak amacıyla risk alan ve bu yolda tamamen işi, gücü, Fokusu, odağı, her şeyi bu olan insan diye özetliyorum ben.
Girişimcinin girişken olması gerekiyor. Aynı kelimenin özündeki gibi ve sürekli bir şeyleri yapma konusunda istekli, proaktif olması gerekiyor. Ya ben bunu da yapayım, şunu da yapayım. İlk başta o istek olması gerekiyor. Sonrasında riskleri alıp arkasında durabileceği şeyler olması gerekiyor ve bu yapmayı düşündüğü şeyler üzerine kafa patlatması gerekiyor. Aslında bunları yapan hemen herkese girişimci diyebiliriz. Yani bir fikir var, bu fikri hayata geçirmek istiyor. Bunun için bazı riskler alıyor. O riskleri gerçekleştirmek için çaba harcıyor ve kafasını kullanmaya çalışıyor. Yani bu üçünü birleştirdiğimizde bile herhangi birisi girişimci olabiliyor. Yoksa sizin eklemek istediğiniz.
Yetiyor. Kafasının çok çalışmasına gerek yok hatta.
Yıllar çok önemli ve tecrübe çok önemli. Siz bunu daha erken kazanmaya başladığınızda çok daha kısa sürede olgunlaşabiliyorsunuz. Çok daha kısa sürede çok fazla kazık yediğinizde o otuz yaşına gelmeden birçok şeyi görmüş, deneyimlemiş ve anlamış oluyorsunuz. Bunun için gidebilirsiniz diyor Tolga.
Bazen insanlarda bir kaygı var. Hani nasıl diyeyim, kendi startup'ımı yapacağım veya kendi projemi yapacağım veya ne bileyim sadece hani bir yerden bir şey alıp başka bir yere satacağım. Bunu yapacağım deyip insanların hani bir yerde garanti bir işe girmek, bu devlet memurluğu olsun veya beyaz yakalı veya mavi yakalı bir garanti herhangi bir işe girmekten, bir şeyler kaybetmekten korkmayın. Çünkü eğer bunu yapıyorsanız, bir girişimle uğraşıyorsanız zaten siz zamanınızın büyük bir kısmını çalışarak, bir şeyler öğrenerek, bir şeyler yaparak harcıyorsunuz demektir. O yüzden bu sizi geride tutan bir şey değil. Aksine birçok durumda eğer kararlarınızı akıllıca alırsanız daha da değer katan bir şey size. O yüzden hani birisini seçerken diğerini sonsuza kadar kaybettim diye bir şey yok. Genelde insanlar bunu düşünüyor.
Ben lise öğrencisiyim, üniversiteye gittim. Üniversitede yeni arkadaşlar edindim. Kafamda bir proje var, bunu gerçekleştirebileceğim bir sürü arkadaşım var ve birlikte çalışıyoruz. Bunu bir sonraki aşamaya taşıyacak veya projeyi hızlandıracak ne gibi şeyler yapabilirim?
Bir takım olmaya başlamak ilk adım. Çünkü bir şeyi bireysel olarak yaptığınız zaman birçok şey yapabilirsiniz. Ama girişimlerde aranan şeylerden bir tanesi, özellikle bu yatırım alacak veya biraz <clears throat> publisitesi olacak bir girişimse takımın kim olduğu ve takım çalışması.
Takım çalışmasına yatkın. <laughs>
Takım çalışmasının çok yatkın da olmasa bir takım olması şart ve beraber çalışabiliyor olması öyle ya da böyle bence çok gerekli bir şey. Gidip tanışabileceğiniz, genelde size çok yardımcı olabilecek bir sürü kuruluşlar veya kişiler var. Bunlarla iletişime geçmek, makerspace'ler olsun, inkübatörler, akseleratörler, akademisyenler veya özel sektörden yaptığınız şeyle alakalı, o onlara destek olmak veya bir gün onlara satmak için geliştirdiğiniz şeyle alakalı kişilerle görüşmekte her zaman fayda var. Sonuçta bir network'e ihtiyacınız var. Dünyanın en komplike ürününü yapsanız veya teorik fizikte çok özel bir teorem bulup evrenin farklı bir şeyini de keşfetseniz bunu kimseyle paylaşmadıktan, kimseye göstermedikten sonra bu sadece sizinle kalır ve valorize etmek, değerlendirmek istiyorsanız bunu yaratmak için desteğe ihtiyacınız varsa bu tarz daha önce bahsettiğim şekildeki kurumlarla veya kişilerle iletişime geçmekte fayda var.
Sırlarını bulsanız. Bize çevre sağladılar. Bir ekosisteme dahil ettiler. Bizim evet fikrimiz vardı. Biz onu zaten arkadaşlarımızla yapıyorduk ama o tarz bir sektöre girmek için o ekosistemin içinde bulunmamız lazım. Çünkü düşünme mantığı, yatırımcılar vesaire hepsi sanırım onun içerisinde. Bir, network kazandık. İkincisi başka ne kazandıracak?
Network deyip geçmeyelim. Network'ün içinde bir sürü değerli şey var. Bir, network'ünüzde mentörler bulabilirsiniz. Partnerler bulabilirsiniz. Partner nedir? Hani yaptığınız üründe veya Serviste size destek olabilecek, sizinle beraber çalıştığınız çözüm ortaklığı. Onun dışında müşteri bulabilirsiniz. En önemlisi size yaptığınızın karşılığını verecek olan insanlar.
Yani şunu diyebiliriz o zaman, bu tarz yerlerde vakit geçirmek bize yatırımcı kazandırabilir, bize iyi bir akıl hocası kazandırabilir. İçinden çıkamadığımız bir sorun vardır. Aylardır tek bir kod satırının üzerinde çalışıyoruzdur. Birisine sorduğumuzda tek bir cevapla onu çözebiliriz. Müşteriler kazandırabilir, yaptığımız ürünü satacağımız insanlarla tanışabiliriz ya da yapacağımız ürüne dair feedbackler alabiliriz ki bu da çok değerli bir şey son üründe.
Çok değerli.
Bunu ürün bittiğinde piyasaya saldığınızda feedbacklerin kötü olduğunu anlarsanız bu size zarar getirir. Ama bunun öncesinde bunu görüp düzeltebiliyorsanız piyasaya çok daha mükemmel bir ürün sürmüş olacaksınız. Bu da çok büyük bir artı. İş ortakları bulabilirsiniz. Yani sizin gibi ya aynı ya da çok benzer projelerde çalışan insanlarla tanışabilirsiniz. Güçlerinizi birleştirip normalde yapabileceğinizden çok daha iyi şeyler yapabilirsiniz.
Zaten ürün geliştirirken çok değerli bir şey. Bir varsayım yapıyorsun. Hani bu çok iyi gider veya bu satar diyorsun. Senin de bir sürü güzel ürünün var. Bazen ilk seferde mesela hani en iyi hangi ürün müşteriye uyar bunu bilemiyorsun. O yüzden ne yapıyorsun? Varsayımda bulunuyorsun. Ondan sonra o varsayımın doğru mu değil mi diye bunu bir şekilde kontrol ediyorsun. Ürünü markete çıkardıktan sonra görebiliyorsun ki bu en maliyetlisi veya bu tarz ürünleri müşterilere götürmüş insanlar network'ünüzün içindeki danışarak olur mu olmaz mı diye daha erken
Öğrenebiliyoruz. Tolga ile birkaç video daha çekmek istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.